Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Replica adında. Ee, geçenlerde Steam'de dolaşırken e, bulmuştum. Bu arada oyun e, şu anda altı lira. Siz de dilerseniz e, alıp oynayabilirsiniz. E, şimdi buna göz atacağız. Türkçe dil desteğiyle desteği mevcut. E, bakalım. Oyunu bir iki kere izlemiştim ama daha önce hiçbir oynama şansım olmamıştı. Şimdi bakacağız. Ee, işte Steam'de de rast, şans eseri çıktı karşıma. Bakalım dedim ben de. Videoya geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı taraflara bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, ayrıca e, aşağı yorum bıraktıysanız videoyu da beğenseniz ne diyoruz? Kanala şey... Aa, giriş cümlemi unuttum. Bir saniye. Aşağı yorum yaptıysanız ve e, videoyu da beğendiyseniz ne diyoruz? Ha, hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Tamam. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdi ben uzun zamandır video çekmediğim için bir garip oldum elbette. Ee, siz şu an şeyle benim önceden şey yaptığımı izliyorsunuz. Çektiğim videoları atmıştım. Şimdi ilk defa bir iki haftadan sonra ilk defa çekiyorum. Neyse. on bir cevapsız arama, sekiz mesaj varmış. Oyun bildiğim kadarıyla bir kişinin telefonunu e, karıştıracağız diye biliyorum. Ama kilit var. Acil çağrı. Hmm. yüz elli beş. Bir saniye, yüz elli beş olmaz, durun. Şeydi. Nasıl açacağım ben? Dur. Çık şuradan. Şöyle mi çıkacağım ha? Bir dur hocam. Emily Greenleaf. Hey, doğum günü yaklaşıyor diyor. Neredesin lütfen beni ara. Sen kaybolunca baban kafayı ye yedi diyor. Emily bizim annemiz mi? Doğum günüm yaklaşıyor. Benim doğum günüm ne? Doğum günümü koymuş olabilir miyim şifre olarak? Salıdayız değil mi? on bir sıfır dört falan mı acaba? Dur. on bir sıfır dört sıfır dört on bir sıfır beş on bir. Doğum günüm ne? Aa, sıfır beş on bir. Tamam. Şimdik ayarlar var. Store var. Contacts, fotoğraflar, müzik mi? Aa.
Buradaki müzikler telife girmiyordur inşallah. Bu arkada çalsın. Ay dur. Şu an ilk defa telefon kullanıyor gibiyim. <laughs> Şimdi. Aranıyorum. Alo. Telefon açtığına göre şifreyi kırdığını varsayıyorum. Aferin, bu tür bir iş için yetenekli olduğunu başından beri biliyordum. Ulusal güvenliğe dair bu önemli e, davaya katkıda bulunduğun için gurur duymalısın. Ne davası ya? Eğer başarılı olursan senin ve ailenin normal vatandaşlar olduğunu ve devlete karşı bir tehdit oluşturmadığınızı kanıtlayacaksın. Aa. Kıyafetlerini ve telefonu geri almak ve aileni tekrar görmek istemez misin? Yapacağın şey basit. Yan hücrendeki teröristi yargılamamız için kanıt toplayacaksın. En azından bu telefon kime ait olduğu hakkında bir ipucu veremez misin? on yedi yaşında şımarık ve anavatan güvenliği işlerine karışan birisi telefonun şifresini isteyerek özel hayatını ihlal ettiğimizi iddia ediyor. Doğru. O kadar e, itaatsiz ki en basit sorulara bile cevap vermiyor ve bu oldukça şüpheli. Otobüs kartının neyine ve telefonun G P S'ini takip etmemiz gösterdi ki şehirde sıkça bulunduğu yerler terörist eylemleriyle ilişki tıpkı bir, tipik bir lise öğrencisinin takılacağı yerler değil. Yani ne yazık ki yeterli güvenlik iznine sahip olmadığın için terörist hakkında daha fazla bir şey söyleyemem. O zaman terörizm ile ilgili bir şey bulup sizi geri mi arayayım? Güvenlik nedenleri dolayısıyla arama yapmamalı ve benimki dışında gelen çağrılara cevap vermemelisiniz. Arama geçmişinde hiçbir e, arama kaydı bırakmamalısın. Uyarıldın. Uyarıldın mı? Son bir şey, Story uygulamasını aç ve To Do e, uygulamasını indir. Normal bir ajanda uygulaması gibi gözüküyor ama bundan daha fazlası Anavatan Güvenliği tarafından geliştirildi ve iki ana fonksiyonu var. İlk olarak soruşturmada yapman gerekenler listesini tutarak, ikincisi telefona dokunduğun her şey otomatik olarak bize gönderilecektir. Hedefinle alakalı şüpheli bir fotoğraf veya mesaj görürsen tıklama yeter. Tıkladığın şeyin davayla alakalı veya alakasız olduğunu biz onaylayacağız. Unutma, artık demokratik ülkemiz için özgürlüğün muhafızısın. Yani şu an bu beni tehdit ediyor. Yani aileni tekrar görmek istiyorsan bu telefondan çocuğa dair bir bilgi bul diyor. Store uygulamasından To Do'yu indireceğim. Like'ı da indirsem. Sansür altında, sansür altında. Hmm. Ay. Hep yukarıya basıyorum. Mesajları okuyalım.
Bu bir şey değil. Freddy. Yeni bir numaramız var. Dostum beni sayma. Son terör olayından sonra bu numaraların peşinden koşan arkadaşlarımızın çoğu kayboldu. Neden bu kadar korkakça davranıyorsun Freddy? Marge ile, Marge bile geliyor. Toplantıya bu sefer gelmelisin. Devrim başlıyor mu? Peki ya Meredith? O da gelecek. dört Ekim'deki herkes tekrar bir araya gelecek. Çok havalı değil mi? Tarih ve yer için like uygulamasındaki sayfaya bak. Ve tişörtü giymeyi de unutma. Bu toplantının mottosu o. Marge, neredeyse bir yıldır haber, e, beraber olduğumuza inanabiliyor musun? Seni seviyorum. Dickie. Çocuğun adı Dickie. Anti-komünizm hakkında olan tarih ödevinden bahsediyorsun. Hmm. Hocanın söylediği terimler hükümet onaylı ders kitaplarında yok. Search uygulamamız var. Hadi aramaya başlayalım. Marge burada mısın? O seni görüyorum. Evet ben de seni görüyorum. Arkandaki siyah kamyonette inenler kim? Marge senin de arkandalar. Koş. Oğlum ne oluyor? Ne tür işlere bulaştınız ya? Hemen eve gel, annen çok endişelendi. Herbert kim? Abimiz mi? Ya da babamız. Yarın on yedinci doğum günü öyle değil mi? Tebrikler Dickie. Saldırıdan sonra e, sıraların çoğu boş kaldı. Umarım herkes sanki hiçbir şey olmamışçasına gülümseyerek geri döner. Öğretmenin olarak sana umudumu kesmeyeceğim. Doğru olan şeyi yapmaktan hiçbir zaman korkma. Öğretmenimiz e, Fremont. Aa, lütfen sadece bir mesaj yolla. Annemiz galiba Emily. Tudu'ya hoş geldin. Tudu size devletin verdiği görevleri gösterecek. Bu telefonda ekranı sürükleyemezsiniz veya yakınlaştıramazsınız. Yani lütfen denemeyiniz. Tamam. Bir görevi yerine getirmek çok kolay. Eğer uygun ipucuna ve kanıtı bulursanız ona basın. Tamam. Tamam. Önemli ipuçlar yazı, kişi, arama kaydı veya resim şeklinde olabilir. Onlara basarak bize gönderin. Tamam. Telefon sahibinin... Ay. Kolaydan başlayalım. Telefon sahibinin temel kişiler bilgilerini kontakt uygulamasını aç ve adını ve numarasını bul ve onlara tıklayıp bilgileri bize gönder. Tamam. Dickie Greenleaf doksan sekiz elli sekiz ve maili var. Harika, şimdi ailesi ve etrafındaki insanlar hakkında daha e, fazla bilgi bul. Bilgiye tıkla ve To Do uygulamasında ilerlemeni takip edecek diyor.
Annesinin babasının kız arkadaşı. Şimdi annesi Emily'ydi. Babası Herbert galiba. Kız arkadaşı Marge mıydı? Aynen. Cevabı mesajları analiz ederek buldun değil mi? Unutma, bize bilgileri düşünerek gönder. Rastgele tıklamama sıradaki zor görevleri yerine getirmekte yardımcı olmayacak. Rastgele tıklamak. Hmm. Ne bu? Bu yaş, adres, okul. Yaş siz on yedi demiştiniz ya bana. Ayrıca arkadaki müzik içimi sıktı ya. Biraz sesini kısayım da bu çalsın. Yaşını istiyordu, adresini ve okulunu. Hmm. E-mail adresi. Burada yok galiba. Mesajlarda olabilir mi yaşı? Şurada. on yedi yaşında demiştik ama bize. Search'ta neler var? Bodolego katliamı, neofaşizm, ayaklanma, Morse alfabesi. Ya. Aa, okulu. Allah Allah, değil mi? Hocam okulu işte. Bu. Aa, ya bir dur, arıyoruz. Bilgi hala bulamadım. Mesajları inceleyerek yaşını bulmak çok da zor olmasa gerek. Ay, siz bulsaydınız o zaman. Adresini ve okulun çevresinin fotoğraflarını bilgilere bakarak bulmayı dene, çok zamanımız yok Tom. İsmimiz Tom'muş. Abi okul tamam. Marge arıyor. Ama açmamamız gerekiyor. Açacağım ya, bana ne. Alo. Allah Allah. Ha, kapatacağım. <laughs> Vallahi telefonu kapattım yüzüne. Gel gel buyur. Allah tamam ya, ne yapayım. Ama bir meraklandım bir. Ya kapatamıyor muyum şunun yüzüne telefonu?
Diki bugün seni serbest bıraktılar. Yakalandığımızda ayın yirmi yedisiydi. Cehennemde geçen dokuz gün. Ailen geldi ve nerede olduğunu sordu fakat ona cevap veremedim. Anavatan güvenliği parmak izim ile bana gizli bir güvenlik sözleşmesi imzalattı. İmzalamadığım sürece beni salmıyordu. Aa. Her yerde Orwell'ler kameralar var. Çocuk suçsuz mu ki acaba? Şuradaki bilgiler... Allah Allah. Yani doğum günü bir burada geçiyor. O kadar yaşını nereden bulabilirim ki? Adresini ve okulunu teröristin fotoğraflarındaki... Ha adres. Tamam dur onu da bulayım. Ay bir git şuradan. Şurası evidir diye tahmin ediyorum. Aynen. Babam ile de yazmış. Bu... Yani yaşını nereden bulacağız ki? Bir görev kaldı, o da yaş. Ki bana söylemişlerdi on yedi yaşındaki bir çocuk diye. Burada yok. Şuraya iyice bir bakalım. Burada yok. Marca bakalım. Rastgele tıklıyorum ama. Allah Allah, yaşını nereden bulacağım acaba? Şurada falan bir şey var mı? Hocam yaşı benim bildiğim kadarıyla on yedi. Siz söylediniz. Vallahi buldum. Buyurun. Ee, bu kadar mı? Tamam, yani hala görev yapacağız öyle diyor bize.
Terörizm ilişkin kanıt topla. Nasıl toplayacağız? Şurada bir şey fotoğraf vardı. Evet. Komünizme inanıyor. Dürüst ve demokratik bir vatandaş hakkında bilgi sahibi olamaz. Bu Dick'in komünist olduğu konusunda sağlam bir kanıt. Şu like'a girebilsem. Şu ne istiyordu like? E-mail adresi, şifre. E-mail şurada yok muydu? Tamam, e-mail. Hocam şurada e-mail var bakın. Şimdi şifresi ne olabilir? Marge'ın doğum günü olabilir. Şu Marge'ın fotoğrafı mı? on on sekiz. Ben bu klavyeden girsem yok. on on sekiz. Vallahi oldu. Follow sansürü kalktı. Okey. Ülkemiz için dua et. Uuu. on bomba yerleştirdim ve aynı anda patlatıldığını söyledi. Bunun hükümet karşıtı bir organizasyon tarafından gerçekleştirilen bir terörist saldırısı olduğuna inanılıyor. Hükümet bir araştırma başlattı ve hayatta kalanlar için yapılan arama sürüyor. Anavatan güvenlik kişisel cep telefonları ve bilgisayarları takip edebilecekleri bir program satın aldıktan sonra tartışmalar başladı. Hükümet uygulamanın ülkenin güvenliği için terörist şüphelilerinin, şüphelilerinin bilgisayar ve telefonları inceleyebileceğini söyledi. Muhabir Somi Him. Tom, sonunda güzel bir haber, tekrar güvende olacağız. Teşekkürler Anavatan Güvenliği. Bu ne ya? Ülkenin güvenliği e, adına gizlilik ve özgürlük yok mu edilecek? Kimsenin boktan bilgilerini incelen kimsenin umurunda değilsin. Paranoyaklaşma. Sen çıldırdın mı? Eğer bir aletin olsaydı belki tüm anavatan güvenliğine. Hmm. Böyle çok saçma bir şey. Anavatan güvenliği şey yapmaları. Bu hangi devlet bu? İnsanlar kendilerini sar... Allah. Tamam dur. Ya bir dur. İnsanlar kendilerini serbest bırakıyor. beş Kasım'da Central Park'ta açık hava konseri, elden fazla muhteşem gruplar. Bu bir işe yarar mı? Yok. Ülkenin şu anda binadan çok daha fazlasına ihtiyacı var. Umuda ihtiyacı var. Bunları tıklasam. Evet. İnternet güvenlik ne? İnternet güvenlik yasasını ihlal etme. Niye? Nesini ihlal etmiş ki çocuk? Follow'u da indirelim. Bu arkadaş bana ne diyor?
Hmm. Tamam. Follow Allah. Follow uygulamasının I D'si. Onu denemene gerek yok. Deneyeceğim ya. Follow şurada vardı sanki. Ay yok, bu for you'ymuş. Tamam. Follow I D. Oho, bir sürü şey oluyor şu an. Dur. Babam mesaj attı. Oğlum senin kaçan teröristleri de savaş baş... Ne? Ha, anavatan güvenliği şeyi. Beni teröristten kaçır... Şey, oğlunuz teröristten kaçırmadı ki anavatan güvenliği salmıyor. Ayrıca gizli fotoğraflar diyor. on on sekiz desem. Hani Marge'ın doğum günü. Yok. Gizli albümde ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Atakla ilgili ciddi bilgi içeriyor olma albümü açmak için ekstra bir şifre gerekmesinin başka bir anlamı olamaz. Eğer bir terörist olmasaydı bu ek eklemeye gerek duymaz. Yani ne alakası var ya? Ne alakası var? Herkesin telefonunda yok mu? Fotoğrafı albümün uygulamasının gizli fotoğraflar kısmı. Herkesin telefonunda var. Şimdi şifre ne? Follow'a, e, follow'un. Dur bakayım. Ne koymuş olabilir ki? Oğlum aynı şifreyi koymuş ol ya. on on sekiz. on sekiz on. Tersini denesek. Niye her yere aynı şifre koymuyorsunuz? Tek tek bir de şimdi bunu bulacağız. Ayarlar ne? Uçak moduna alsam telefonu. Üf. Valla anavatan güvenliği canımı sıkmaya başladınız. Bakın tek şeyde V P N'de gidersiniz. Şimdi düşünüyorum. Follow I D'nin partisi ne olabilir? Şey partisi diyorum ya. Ee, şifresi. Fotoğrafına bakamıyorum. Gizli albümü kontrol et, terörizme ilişkin kanıt topla. Hmm. Dur buradan değil. Buradan bakıyorduk. Ben bunlara tıklasam rastgele hiçbir şey olmuyor galiba. Şimdi mesajlar... Ne oldu be? Bir şey oldu, bir dakika.
Rahatsız edici bilgi bir mi? S M S'te March'la konuştuğu bir şey vardı. Tıklasam şöyle rastgele. Öğretmeni bir de Fred miydi? Devrim falan diyordu. Aynen. dört Ekim diyor. <coughs> Ay annesi arıyor ama. Hiç şey yapamam. Açacağım. Alo. Söyle söyle hayır. Yaşıyor yaşıyor. Bir hücreye kapatıldı. Anavatan Güvenliği tarafından sorguya çekiliyor. Git polis falan şey yap. Polis çekiyor zaten sorguya da. Ay hiç bunları çekemem şimdi. Gider misiniz? Uf, illa açacağız ya. Ha buyurun. Ne yapabilirsin ki? Ha, hadi hadi ne, ne yapacaksın hadi bakalım. Abo. Evet ya. Kanıtla mı? Şunun yüzüne kapatamıyor muyum telefonu? Çocuğun terörist olduğunu nereden biliyorsun? <gasps> Diki de benim telefonumu mu karıştırıyor? Ne oldu? Telefonumun arama geçmişinde devletin doğaya aykırı diyerek yasakladığı kelimelerin bulunduğunu öğrendiğimde şok oldum. Bunları nasıl bulduklarını bilmiyorum ama bunu düşünmek için çok zamanım var. Bilinen bir terörist grubuyla tanıştım, sempatizanlık yaptım ve yardımıyla yatakta bulunduğum için beş yıl hapis cezasına çarptırıldım. Tutanella staton nece konuşuyorsunuz? Yasa dışı gösteri planı.
İstiyorum ama e, bir sonraki e, videoda şey yapalım. Bu demek ki oyunun farklı farklı bir dünya sonu varmış. E, artık bakalım. Bir de hikayeyi bir bütün olarak öğrenelim. Hiçbir telefona falan cevap vermeden. E, benden şimdi bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.